Gormiti, Tanrı'nın öfkesi. Bölüm 10. Şuradan geçtik mi Orman Kalesi'ne geleceğiz. Ormanın kalbine ulaşacağız yani kaleye. Çok şaşırdım. Hiç orman gormitileri anlayamadık ki. Bilmiyorum ama kulenin kaynağına ulaşmalıyız. Tyron, bunların hep kulenin gücünü aktive etmek gücü sadece rüzgar ve kaya gücü mü aktive edecek? Öyle enerjisi ya. Layla'nın bilekliğindeki tüm enerji kulelerin saf gücünden gelir. Çabuk olmalıyız. Kulenin kristali çalışır durumda. Buna güç verebiliriz. Tamam. Tiyat! Hat! Umarım işe yarayabilir. Biraz daha şey var. Darkanlar geliyor. Ne oldu? Zit ne oldu sen? Kratos buraya geliyor. Ne yapacağız? Savunmaya geçmeliyiz. Kratos, Tyron ve Layla. Lila. Heh, benim dengim değilsiniz. Buna ne olmuş böyle? Mutasyon element değiştireceğim diye ne oldu ki? Dengesiz bozulma. Kratos'un güçleri enerji vampir olduğu için saf enerji içine çekemedi, dengesiz bir güç takımı olmuş. Yani hem karmaşık bir güce sahip. Bu da ona zarar verebilir. Ben hiç kimse zarar vermez. Teslim ol Kratos. Asla! Ve Lord Boyus'un verdiği görevi tamamlayacağım. Gormiti, Element Şövalyeleri. Karanlığın vahşeti. Ortaya çık. Hiram. Gormiti, enerji. Ormanın yaşamı. Ortaya çık. Hilas. He. Benim dengim değilsiniz. Yaprak vahşeti. Kara girdap. Kara kesik. Karanlık. Çoklu salgın. He. Sarmaşık kalkanı. Benim dengim değilsiniz.
Gücü çekti. Güç çekişi. Kuleyi ne oluyor buna? Kristal çıldırdı. Kulenin gücünü çekiyor. Bunu durdurmalıyız. Tamam, sıra bende. Hadi bunu yapabilirsin Tyron. Eskiden çağırmıştım. Ortaya çık. Gormiti Mekara. Gormiti Lord Savaş Şövalye donanımı. Ortaya çık Braxius. Evet. Ben Draxius donanımı, Karanlık Gormiti Şövalyesi donanımı. Çok güçlü ve yenilmezim. Öyle mi? Karanlık salgın. Ha! Güç çekişi. Gücünü çek. Gücümü çekemezsin. Ben senin gücünü içime çekiyorum. Bu şey benim gücümü emiyor. Şimdi güç seviyemiz daha da yüksek. Tyron, efendi Tyron saldırı yapın. Ha! Kara balta kesişi. Laser, kara yıldırım, Frogtrox yok edici, Mektax donanımı, gökten gelen karanlık darbe ve Brachius donanımı yok edici top, ateş serbest. Geri geleceğim. Ha! Beni istediğiniz zaman çağırabilirsiniz efendim. Tyron, gücünü kontrol etmeyi başardın. Sen de öyle. Layla. Tamamdır. Kristal aktive etmeyi başardık. Umarım idare eder. Buradan çıkmalıyız. Ne oldu? Deprem mi oluyor? Deprem gibi değil bu. Bu deprem değil. Orman kulesi yükseliyor. Yeniden hayat bulduğu için. Buradan çıkmalıyız. Karanlık savaş aracını çağıracağım. Tia! Gidelim. Son.